Yapmayayım yani çok şey yapmayayım. 50 binin üzerinde insanın şehit olmasına sebep olan bir terörist örgütünün liderinin posterinin altında halaylar çekiliyor bu ülkede. Ya bir bebek katilinin 99 yılından beri zindanda olan bir bebek katilinin posterinin önünde halaylar çekildi bu ülkede. Şimdi Ekrem İmamoğlu kaç kişiyi öldürdü de afişleri indiriliyor? Ekrem İmamoğlu bir ceza aldı da bizim mi haberimiz yok? Yani Ekrem İmamoğlu bir ceza alır, bir siyasi yasak alır. Bunlar oturup konuşulur. Ben şimdi hukukçu değilim ama şimdi bu sürecin bir siyasi ve ekonomik karşılığı var. Şimdi ben Tayyip Bey'e buradan sesleniyorum. Ya bu tavsiyeleri ona kim veriyorsa o ekibine bir dikkat etsin. Ya adamın hakkında elle tutulur bir iddia yok. Bakın kim bu ülkenin, bu devletin bir kuruşunu yemişse tabii ki hesabını soralım. Ancak daha mahkemeden bir karar çıkmamış. Dedi, az önce de dediğim gibi Sayıştay raporlarında bir şey çıkmamış. İçişleri Bakanlığı müfettişlerince bir şey bulunmamış. Hakkında iddia yok. Kaç aydır içeride? 19 Mart'tan beri içeride. Hakkında alınmış bir karar yok. Şimdi afişten indirtiyorsunuz.